Emre Organizasyon. Siz hayal edin, biz gerçekleştirelim. Aklınızda olan etkinlikleri sizler için tasarlıyoruz. İslami düğünler, sünnet, düğün merasimleri, dini etkinlikler, ilahi grupları, semazen ekibi, mehteran grupları, Yeniçeri askerleri, sünnet tahtı, kına organizasyonları, balon süsleme, çocuklar için paylonç etkinliği, Osmanlı macunu, Osmanlı şerbeti, patlamış mısır servisi. Emre Organizasyon, mutlu olmanız için profesyonel ekibimizle tüm illerimize hizmet vermekten onur duyarız. Telefonlarımız 0530 523 83 70. Web adreslerimiz www.emreorganizasyon.com. Instagram adreslerimiz hanifi_emre.